C N N Türk Haber Merkezi'nden mutlu günler sevgili izleyiciler. Bugün kuşağında birlikteyiz. Ben Tunç Arslanalp. Dünyanın ve Türkiye'nin önemli başlıklarını dün olduğu gibi bugün de önümüzdeki iki saat boyunca ekranlarınıza taşıyacağız. Önemli sıcak paylaşımlarımız olacak. Zira Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde büyük indirim pazartesi günü başlıyor. Dün hatırlayacaksınız Cumhurbaşkanı Erdoğan kırmızı ette yüzde otuz yüzde otuz beş oranında indirim yapılacağını açıklamıştı ama indirimin etle sınırlı kalmayacağını da söylemişti. İşte diğer çeşitler de geçtiğimiz saat açıklandı. Ee, ilk olarak o ürünlere bakacağız, ardından bir markete gideceğiz. Şu anki fiyatlar neymiş muhabirimiz Melike Görür bize aktaracak. Ondan sonra da İstanbul Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurul Başkanı Sayın Ömer Demir'e soracağız. Bu indirimler piyasaya yön verir mi? Zincir marketler bu indirim furyasına katılır mı? Detaylandıracağız sevgili izleyiciler. Ömer Bey stüdyomuzda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Köylünün, çiftçinin selamlarını sizlerin aracıyla bütün izleyicilere aktarıyoruz.
Teşekkür ederiz. Ömer Bey müsaade edin, bir market e, seyahatimiz olacak. Şimdi Melike arkadaşım orada, muhabirimiz. İndirimler ne kadar yansımış etiketlere bir görelim, sonra da detaylandıralım. Evet, muhabirimiz Melike Görür şimdi bir markette sevgili izleyiciler. E, sayacağımız, az sonra sayacağımız, ekranlarınıza taşıyacağımız ürünlere şöyle bir bakacağız. Fiyatlar nedir? Melike, sözü sana bırakalım. Ben de dönüşte hangi ürünlerde indirim var bir kez daha seyirciye hatırlatacağım. Melike, seni dinliyoruz.
Tarım Kredi Kooperatifi marketlerine artık indirim gelecek. Zaten oldukça uygun fiyata satılıyordu. O fiyatlar daha da düşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın enflasyonla mücadele kapsamında verdiği talimatın ardından bu gerçekleşti. on beş Ağustos yani pazartesi günü itibariyle de indirimli fiyatlar raflara yansıyacak. Şu an için eski fiyatlar hala e, raflarda, ancak pazartesi gününden itibaren indirim gelecek. Temel gıda maddelerine indirim gelecek. Aslında et fiyatlarında da bekliyoruz. Büyükbaş hayvan etleri için indirim olacak. Ancak sonrasında şu an için şimdilik temel gıda ürünlerinde indirim yapılacak. Sonrasında et ürünlerine gelecek. Aslında geçtiğimiz haftada kuzu etine bir indirim gelmişti. yüzde yirmi beş oranında. Dana eti ve büyükbaş hayvan etleri için yani yüzde otuz otuz beş oranında bir indirim yapılmasını bekliyoruz. Ancak şu an için Tarım Kredi Kooperatifi'nden de bir açıklama geldi ve buna göre makarna, un, salça, pirinç, bulgur, mercimek, nohut, fasulye, şeker, ayçiçeği, Zeytinyağı, tavuk ürünleri, tam yağlı süt, yarım yağlı süt, yumurta, peynir, tereyağı, bal, zeytin, çay, Türk kahvesi, patates, kuru soğan, karpuz, kavun, çamaşır deterjanı, bulaşık de- deterjanı, çamaşır suyu, sıvı sabun, peçete, rulo havlu, kolonya, bebek bezi ürünlerinde indirim gelecek. otuza yakın otuz ürüne indirim gelmesi bekleniyor pazartesi günü itibariyle. Tabii şu anda fiyatlar nasıl? Örnek verelim. E, burgu makarna şu an için on bir doksan lira civarında ve indirim gelmesiyle birlikte makarnanın fiyatı seksen lira olacak, sekiz lira olacak, düzeltiyorum. beş litrelik ayçiçek yağı ise iki yüz kırk beş lira şu an için, yaklaşık yüz seksen beş lira olmasını bekliyoruz. E, tam olgunlaştırılmış beyaz peynirin fiyatı da oldukça düşecek ve kuru fasulye otuz beş nokta yetmiş lira bir kilosu yaklaşık ve yirmi beş lira olacak yeni fiyatıyla birlikte. Peyniri de hemen söyleyelim. Şu an için elli lira civarında ve kırk liraya düşmesini bekliyoruz. altı yüz gram bir beyaz peynirin fiyatları aslında Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde oldukça uygun, ancak bu indirimlerle birlikte daha da düşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk kez AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısında talimatını vermişti. O talimatın ardından çalışmalar hızla başladı. Çalışmalar üç günlük üç günlük çalışmanın ardından da şu an için netleşti ve pazartesi günü itibariyle de tarih belli oldu.
Melike, teşekkür ediyoruz sana. Az sonra tekrar döneceğiz Melike. Evet sevgili izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da Üsküdar Ayazma Camii'nde konuşuyor, ekranlarınıza getiriyoruz. Erdoğan Üsküdar Ayazma Camii'nin restorasyonu tamamlandı ve az önce e, yapılan törenle birlikte yeniden ibadete, hizmete açıldı. O yayını getirdik ekranlarınıza. Evet, bugün kuşağının açılışını hatırlayacaksınız. Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde pazartesi gününden itibaren başlayacak büyük indirim kampanyası var ve bu indirimler üzerine yayınımızı sürdüreceğiz. İstanbul Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurul Başkanı Sayın Ömer Demir bizimle birlikteydi. Sayın Demir, bir kez daha hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. E, geride bıraktığımız dakikalarda muhabir arkadaşım Melike Görür e, bir marketten e, bir yayın yaptı ve etiketlere şöyle bir baktı. Hangi indirimli, hangi ürünler indirimden e, faydalanacak gibi şöyle bir kısa değerlendirme yaptı. Ben izleyicilerimize bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Çünkü bütün neredeyse gıda ürünlerinde ciddi indirimler var. Makarna, un, salça, pirinç, bulgur, mercimek, nohut, fasulye, şeker, ayçiçek yağı, zeytinyağı, tavuk ürünleri, tam yağlı süt, yarım yağlı süt, yumurta, peynir, tereyağı, bal, zeytin, çay, Türk kahvesi, patates, kuru soğan, karpuz, kavun, çamaşır deterjanı, bulaşık deterjanı, yine çamaşır suyu, sıvı sabun, peçete, rulo havlu, kolonya ve bebek bezi. Yani bir evin ihtiyacı olan her şeyde ciddi oranda bir indirim pazartesi günü itibariyle başlıyor. Şimdi Sayın e, Demir, Bu çerçevede değerlendirelim. Bu e, Cumhurbaşkanı'nın girişimini nasıl değerlendirdiniz? Bu indirim furyası özel büyük marketlere, market zincirlere de yansır mı? Önemli olan galiba biraz da bu. Çünkü bu marketler öyle çok da indirim yapma sevdalısı olmuyorlar ne yazık ki.
Evet, öncelikle çok önemli bir konuya parmak bastığınızdan dolayı siz ve ailenizi gerçekten bizlere önem verip her daim bizlerin dertlerini dile getirdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, son iki yılda ülkede acayip şeyler oluyor. Özellikle bizim alanımız olan tarım, gıda, hayvancılıkta garip şeylerle karşılaşıyoruz. Bunlar darbe yapmaya çalıştılar. Bak çok açık ve net. on yedi yirmi beşte yapamadılar, on beş Temmuz'da yapamadılar. Gıdada darbe yapmaya çalıştılar. Bunu defalarca anlattık. Hamdolsun, çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın son darbesiyle bunu bertaraf ettik. Bu gıda darbesini önledik.
Evet.
Ya bakın efendim, şimdi hani izleyicilerimiz bu işi çok iyi anlayabiliyor. Temmuz ayında bizden alınan meyve sebze ürünlerinde tüketiciye gelene kadar yüzde yedi yüze varan bir artış var. Bunu nasıl izah edeceksiniz ya? Bunun neresi kaydedilebilir? Neresi bunun hesap verilebilir? Ya şimdi çok enteresan olaylarla karşılaşıyoruz. Şimdi sizlerin aracılığıyla bizi izleyen bütün seksen beş milyona sesleniyorum. Hububat fiyatları dünyada Ukrayna-Rusya savaşından önceki hale geldi. Fiyatlar düştü.
Maliyetler düştü.
Maliyetler düştü. Peki olmazsa olmaz olan otuz liraya varan mazot yirmi iki liralara geldi. O da düştü. O da hani var ya her daim işte girdiler arttı, yapacak bir şey yok, nakliye şu kadar, o da düştü. Peki Allah aşkına bu bahsedilen temel gıda ürünleri düşmesine rağmen siz ne bekliyorsunuz? Siz neden daha fiyat maliyetler yükseliyor konuşmasını yaparken marketlerde zamı yapıyorsunuz? Kendinizce gerekçeniz var. İşte maliyetler yükseliyor, işin altından kalkamıyoruz. Peki bu maliyetler düştü. Peki bu fiyatlar düştü. Peki siz neyi bekliyorsunuz temel gıdada hala? Neyin peşindesiniz? Vatandaşı soymayı devam ettirmek istiyorlar.
Evet.
Bakın sizlerin aracıyla çok açık ve net. Hububat ciddi manada düşmesine rağmen devletimiz, buradan köylü ve çiftçinin Sayın Cumhurbaşkanı'na selamlarını iletiyorum. Onların sözcüsüyüm, onların dediğini diyorum. Ben sokaktaki olanı ifade ediyorum.
elli kiloluk bir çuval ekmeklik una iki yüz elli lira devlet destek veriyor. Buna rağmen, bu girdilerin de düşmesine rağmen e, temel gıdada niye hala fiyatlar sizlerde düşmüyor? Siz ne hesap ediyorsunuz? Siz neyin peşindesiniz? Bunun adı serbest piyasa olamaz.
Evet.
Böyle serbest piyasa olur mu?
Peki Sayın Demir, şimdi pazartesi gününden itibaren gelecek bu Tarım Kredi Kooperatifi marketlerindeki indirime rağmen bu marketler yine indirimden kaçar mı?
Bakın bunu düşünmek bile istemiyoruz. Bunlar büyük bir sermaye kendilerine göre bir sistem kurarken Allah razı olsun devletimiz, işte bizim istediğimiz buydu. Bizim feryadı füganımız buydu. Devlet işe el koyacak. İşte devlet işe el koydu. Yüzde otuz otuz beş ufak baş, büyük baş hayvanın etinde indirim yaptı. Ardından marketlerde indirim yaptı. Devlet ben buradayım dedi. İşte bu olursa mecburdur, indirecekler. İndirmek zorundadır. Onlar hani derler ya, onların başında eli sopalı biri olmadı mı? Olmuyor. Onların bakın ben buradayım, devlet burada demedi mi? Meydanı boş buldum. Ha, atalarımızın bir lafı var. Çok özür dilerim. Köpeksiz köy bulan değneksiz geziyor. Bu fiyatların, bunca girdilerin düşmesine rağmen hala fiyatlar bu sermayede yüksek olmasının bir izahatı yoktur. Canımız yanıyor ya. Bizden iki liraya, iki buçuk liraya daha geçen ay alınan ürünü on katı fiyatına tüketicilere satıyorlar. Bunun neresi ticaret? Bunun neresi, yani neyin neresinden bakalım, neresi anlaşılabilir?
Vatandaş diyor ki her gün markete uğruyorum ama eksik ama gedik almaya çalışıyorum. Hani zamlanmadan, fakat bir önceki gün aldığı ürünün ertesi gün daha da zamlandığını görerek iyice perişan olduğunu söylüyor. Yani bunun bir sınırı yok mu? Her gün bir ürüne zam gelir mi?
Meydanı bunlar boş bulursalar her gün iki sefer zam yaparlar. Bunlar da vicdan yok. Bakın efendim, eğer sizin temeliniz sağlam değilse hiçbir gerekçe sizi vatandaşı soymanızı alıkoyamaz. Bunlar vatandaşı soyudular, devlet işe el koydu, ben buradayım dedi ve mecburdurlar, düşürecekler, düşürmek zorundadırlar. Bizim ürünümüzü altı yüz kata tüketicilere satamazlar. Böyle bir dünya yok, böyle bir ticaret yok, böyle bir serbest piyasa yok. Bakın buradan çok sık bizi arayan dostlarımız var, esnaflar var. Yani bir iki malı, raftaki malı stoklayacak esnaflardan biz bahsetmiyoruz. Zaten onlar olmazsa bunlar vay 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 memleketin haline. O
Yani kazanç aslında aradaki komisyoncularla büyük marketin rafına geldiği andan itibaren bu iki kesim. Üretici perişan.
Efendim bizden seksen kuruşa aldıkları patatesi on üç liraya size yeni sezon diye yedirdiler, sattılar. Keza bunların üstüne Sayın Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımız gidince yola döktüler. Bu ülkede meyveyi, sebzeyi çöpe attılar, attırdılar. Hiçbir gerekçe meyveyi, sebzeyi çöpe atmaz.
Hiç hatırlatmayın Sayın e, Demir. Gerçekten içler acısı görüntülerde burada günlerce yayınını yaptık. Yani benim soframa gelmeyen o domates, salatalık nasıl oluyor da çöplüklerde görüyorum ben bunu. Bunu hangi izan anlatır, hangi vicdan anlatır bunu?
Bakın, öyle bir hale getirdiler ülkeyi ki getirmeye çalıştılar. Hamdolsun vurdular duvara şimdi. Salatalığı ucuz satan esnafı tehdit ettiler. Ucuz ekmek satan fırına kurşun attılar. Bir anda üç dört tane, bakın biz hububatta çok başarılı bir performans gösterdik. Hiç kimse buna bir şey uydurmasın. Uzun yıllardır tarımda böyle bir planlamayı biz görmedik hububatta. Devlet dedi ki, ben işte anlatıyoruz ya, devlet sahaya çıktı. Arkadaşlar ben ürününüzü yedi buçuk liraya kadar alıyorum. Siz sıkıntı etmeyin, ben alım garantisi veriyorum. Ve yaklaşık iki yüz iki yüz elli alım noktası olan T M O'nun yüz elli yüz altmışa varan seyyar nokta kurdular ki insanlar daha kolay ulaşabilsin.
Evet.
Bakın bu kötü niyetlerin bir hesabı vardı. Özellikle Doğu Güneydoğu'da geziyordular. Hububatı toplayacaklar. Hububat on beş lira olacak. Büyük kazanç elde edecekler. İşte devlet böyle olması lazım. İşe el koydu mu devletten büyük kimse yoktur. Bakın bizim devletimizin de bir özelliği vardır. Buradan onlara sesleniyorum. Yarına bırakır, yanına bırakmaz. Bir gün hesabı size sorar. Sermaye kurulunun bir tanesi gübrede ne geldi? Dedi ki arkadaş biz yanlış yaptık ya. Biz birlikte hareket ettik. Ya öyle bir acayip garip ki. Gübre dolarla endekslediğimiz zaman dolar iki kat artmış, iki buçuk kat artmış, gübre on iki kat artmış. Hani dolarla alıyorsun bunu? Hani bunun girdileri dolarla? Niye? Çiftçinin canını alacak ki seneye üretim olmasın. Bütün olumsuzluklara rağmen geçen yıl on yedi buçuk milyon ton olan hububatımız bu yıl yirmi milyon tonu bulacak. Biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz. Zaten bu politikalar böyle devam ettiği süre içerisinde kimsenin endişeye gerek yok. Tükettiğimizden çok daha fazlasını üreteceğiz. Böyle devam ederse dağı taşı ekeceğiz inşallah.
Evet. Peki şimdi devlet tabii mekanizmaları itibariyle bu indirime gitmeyen ya da vatandaşı her gün biraz daha zor duruma sokan politikasıyla bir ceza uygulaması da gerekecektir. Yani şimdi pazartesi günü bizim için milat olsun.
Tarım kooperatifleri marketlerinde bu kadar ciddi indirimler varken hala diğer büyük marketler indirim yapmıyorsa buna bir ceza gelir mi, getirilir mi?
Buna katı yaptırım lazım. MASAK gibi devletin çok güçlü yaptırım gücü olan kurum devreye girecek. Bakacak ki o bölgede üç tane market bu işi yapıyor. İkisini geçici men yapacak. Ama bir ay, ama iki ay, her neyse. Zaten devlet bunu yavaş yavaş yapacak. Oraya doğru gidiyoruz. Geçici men yaptığımı göreyim bakayım onlar bu işi yapabilecek mi? Ya bakın bu insanları sokağa dökmektir. Bu insanla bakın eğer bir insan aç kalırsa bundan ne adalet bekleriz ne insanlık bekleriz. Ben aç kaldım mı sen tok rahat yaşayabilir misin? Yaşayamazsın. Bakın Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken dünya bizden medet umdu. Dedi ki ya şu koridoru bir açın da dünya bir rahatlasın.
Evet.
Ve koridorla beraber dünya rahatladı. Ya biz dünyaya örnek olurken kendi içimizde iki tane kendini bilmeze mi biz paya vereceğiz? Vermez bu millet. Bu milletin geçmişi sağlam. Bu cumhuriyet sağlam temellere atılmış. Bunlar onlara kolayına paya vermez, vermeyeceğiz. Biz üretiyoruz, üretmeye devam edeceğiz. Bakın bu alım garantisini fındıkta da yaptılar. Çok önemli. Aynı şeyi, aynı fiyatı inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızdan köylü çiftçinin talebi bu. Ayçiçeğinde bekliyoruz. Aynı statüsü, aynı planı ayçiçeğinde uygularsak seneye biz bakın dünyanın büyük bir sıkıntı yaşayacağı aşikar olan savaş devam ediyor. Bitmedi savaş. Bizim bu aldığımız, koridor yaptığımız hububat geçen yılın hububatı. Gelecek yılın hububatı bu yıl belli olacak. Ne ekmişsiniz ne ekmemişsiniz göreceğiz. Buna rağmen biz olanca tedbiri aldık, ekiyoruz, ekmeye devam ediyoruz. Tüketicilerimiz müşteri olsun. Sadece bu kötü sermayeyi aradan çıkartalım.
İçimizi rahatlattınız Sayın Ömer Demir. Ne yettiniz de geldiniz, ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, devam edelim. Bugün kuşağı sürüyor. Milli İstihbarat Teşkilatı sınır ötesinde önemli bir operasyon.